Merhaba arkadaşlar.
Ben Ali Avcı. Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün spor pazarlaması kapsamında Barcelona şehrinde bulunan Camp Nou'dan bahsedeceğiz. Barcelona'nın kalbinde yer alan
Spotify Camp Nou, futbol
dünyasının en büyük ve en ikonik stadyumlarından biridir. bin dokuz yüz elli yılında açılan ve doksan dokuz bin üç yüz elli dört kişilik kapasitesiyle Avrupa'nın en büyük futbol arenası olan bu mekan sadece bir spor tesisi değil, aynı zamanda küresel bir marka ve
pazarlama merkezi olarak konumlanıyor.
F C Barcelona'nın
efsanevi geçmişine ev
sahipliği yapan Camp Nou, yıllar boyunca sayısız unutulmaz maça, şampiyonluklara ve futbol efsanelerine tanıklık etti. Ancak stadyum sadece maç günleri sunduğu ticari ve dijital fırsatlar da spor pazarlaması açısından büyük bir değer taşıyor.
değil,
iki bin yirmi iki yılında dünyanın en büyük müzik platformlarından Spotify ile yapılan sponsorluk anlaşması stadyumun adını Spotify Camp Nou olarak ve burayı bir spor, müzik entegrasyonu merkezi haline getirdi.
değiştirdi
Bu anlaşma hem Barcelona markasını küresel erişimini güçlendirerek dijital ve fiziksel deneyimleri bir araya getirdi.
hem de Spotify'ın
Stadyum dijital ekranlar, interaktif
fan deneyimleri ve özel V I P salonlarıyla kulüp ortakları için geniş
pazarlama fırsatları sunuyor. Ayrıca
Barça Store ve Barça Müzesi gibi alanlar ve kulübün ticari faaliyetlerinin önemli bir
parçası olarak taraftarlara benzersiz deneyimler yaşatıyor.
Camp Nou'nun şu an devam eden yenileme süreci
burayı daha modern, teknolojik ve ticari açıdan daha güçlü bir platforma dönüştürecek. Akıllı stadyum konseptiyle donatılan yeni Spotify Camp Nou, Barcelona'nın marka değerini
arttırırken futbol ve
pazarlamanın nasıl mükemmel bir şekilde birleşebileceğini gösteren en iyi örneklerinden biri olmaya devam edecek.